Doğum günü pastası yaparken yeteneği fark edildi. Pastacı olmaya karar verdi. Şimdi şeker hamurundan yaptığı figürleri ve boyama tekniğiyle süslediği muhteşem pastalarıyla büyük ilgi görüyor. Pasta şefi Tugba Unal iyi fikirde.
Evet Tuğba Hanımcığım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk Pelin Hanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bugün hep yetenekli hanımları ağırlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bakın benim de pastamı yapmış.
Evet, tamamı yenilebilir şeker hamurundan.
Pastadan, şekerden Pelin.
Evet.
Şunu göstereyim. Bunu hatırlar mısınız? Bak şöyle bir kıyafet giymiştim. Aynı desenine varıncaya kadar yapmışsınız.
El boyaması, gıda boyasıyla boyandı.
Vallahi bravo. Evet. Şöyle. <laughs>
Harika.
Yalnız saçımın modeline kadar yapmış. Bak arkayı bile nasıl çalışmış. Tebrik ediyorum. Bunu biz becerebilir miyiz, yapabilir miyiz yani?
Yani belli aşamalardan sonra yapabilirsiniz Pelin Hanım. Normalde biz bugün zaten böyle bir başlangıç seviye bir figür cici kızımızla başlayacağız. Bu başlangıç seviyeyle ilk pastacılıkta figüre başlıyoruz. Daha sonra orta seviye, ileri seviye, sonra uçan seviye, orada <laughs> uçan seviyelerimiz var. Yani böyle seviye seviye, kademe kademe ama yani sevmeniz gerekiyor biraz da.
Siz de zannediyorum kendiniz zaten yaparken birdenbire yeteneğiniz keşfedilmiş.
Evet, ben aynen normalde ben kamu yönetimi, muhasebeciyim, 10 yıllık muhasebecilikten sonra. Çocuklar oldu işte, evlendik, çoluk çocuğa karıştık. Onlara doğum günü pastası yaptım. Doğum günü pastasına biraz böyle biraz da cesaretliyimdir. İki katlı Hello Kitty'li böyle bayağı figürlü pasta yaptım. Sonra herkes hazır mı bu pasta, işte nerede yaptırdım biz de orada yaptıralım deyince ben de evdeyim, hani iş arıyorum kendime, ne yapayım ne yapabilirim diye. Sonra dedim pastacı olayım bari dedim. Başladım araştırmaya. Eşim çok şikayetçidir o tarih, o zamanlarda böyle sürekli telefon elimde, neler var? Aa, baktım figür var, baktım çiçek var. Burada çiçeklerimiz tamamı şeker hamur.
Ha, çok güzel. Bu arada sevgili seyirciler şu var ya şu. Bu tamamıyla şeker hamurundan.
Evet.
Yani bir konsept çalışmış, inanılır gibi değil. Horon tepenler, orada muhlamayı görüyorum.
Orada bu arada ben Trabzonluyum Pelin Hanım.
Trabzon'a da Karadeniz'e de selamlar.
Karadeniz'i tanıttım. Evet.
Evet resmen Karadeniz'i çizmişsiniz.
Evet, horonlayanlar.
Ne bu şey, Sümela mı bu?
Sümela Manastırı.
Manastırı bile yapmış, helal olsun.
Evet, manastırı.
Aa çok, bunun hepsi şeker hamuru ha?
Orada kuyumağımız. Hepsi tamamen görünen bütün her şey şeker hamuru.
Çok güzel.
Yenilebilir. Boyamalarımız.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet, ben daha öncesinden ayaklarımızı yaptım. Bu cici kızımızı şimdi vücudunu yapıp kıyafetini giydireceğiz.
Şimdi bir pastanın üzerine figürü yerleştireceğimiz zaman bunun üzerinde mi çalışıyoruz? Ne bunun adı?
Strafor.
Strafor.
Strafor üzerine çalışıyoruz ve pastanın üzerine de figürleri straforu kaplayıp da yerleştiriyorum. Çünkü
Straforlar böyle mi satılıyor?
bu şekilde satılıyor, bu şekilde satılıyor. Yani hangisini ne şekilde kullanacaksak bütün ebatları istediğimiz gibi yaptırabiliyoruz. Bunu kaplıyorum, pastanın üzerine hani baskı yapmasın diye straforla birlikte koyuyorum. Çok güzel oluyor. Öyle işte başladım. Eğitimlerimi aldım Pelin Hanım. Eğitimlerimi aldım. Daha sonra ben de aldığım eğitimleri şu anda şöyle başlayayım, şöyle söyleyeyim. İlk 9 aylık pastacıyken Anadolu'da bir yarışmada ikinci oldum. 9 aylık pastacıydım işte. Sonra bir yılım dolduğu zaman da uluslararası gastronomi yarışmasında birinci oldum. Orada da altın madalyam var. Öyle başladım işte. Şu anda o aldığım eğitimlerin eğitimlerini veriyorum.
Evet.
Evet. Şöyle.
Trabzonlu muhasebeci Tuğba Hanım'dan pastacılıkta şampiyonluk.
Evet.
Vallahi bravo.
Evet, ben de bilmiyordum valla Pelin Hanım. 35'inden sonra kendimi <laughs> keşfettim diyebilirim.
Şimdi biz de öğreniyoruz şu anda.
Evet.
Şimdi bu straforlardan al diyorsunuz öncelikle.
Şöyle. Evet, evet.
Sonra
Sonra işte şeker hamuru, tamamen şeker hamuru yenilebilir arkadaşlar. Öyle. Vücudu yerleştiriyorum.
şeker hamuru nasıl yapılıyor?
Şeker hamurunu biz hazır alıyoruz ama bundan 10 yıl öncesinde böyle çok kolay bulunan bir şey değilmiş.
Hı.
Evlerinde bile yapanlar oluyormuş. Şu anda çok kolay, her şeye çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz.
Öyle renkli renkli mi satılıyor?
Renkli renkli, evet. Ama o anda elinizde renk yoksa beyaz hamuru renklendirerek gıda boyalarıyla da renklendirebiliyoruz. Şimdi kıyafetini giydireceğim.
Şeker hamuru yeniyor mu?
Şeker hamuru yeniyor ama pasta yiyin, şeker hamurunu yemeyin <laughs> diyorum ben kendim pastacı olduğum halde. Yani şeker sonuçta hani çok şekerli, sağlıklı olmadığı için tavsiye etmiyorum.
Siz kendiniz seviyor muydunuz da ben buna niyet edeyim yapayım dediniz?
Aslında Pelin Hanım o kadar gariptir ki ben normalde Trabzonluyum ama ben böyle acılı, ekşili, tuzlu daha çok hep onları severim. Tatlı ile hiç de aram yoktur. Eşim benim çok sever tatlıyı. O çok isterdi. Ya böyle her akşam mutlaka bir tatlısı olurdu. Ona yapardım ama. Yapmayı çok severim ama. Sevdiğim için.
Bu şeker hamurlarını kurabiyelerin üzerine de koyuyorsunuz değil mi? O şekiller de mi şeker hamurundan oluyor?
Evet. Tabii tabii hepsi kalıplarla. Onlar kalıplarla. Ama bunlar da figürlerin üzerinde, bunlarda hiç kalıp yok. Siz mesela tamamen şu hamuru alıyorum. Aynı o şekli falan hep böyle aletlerimle birlikte yüzü falan aletlerimle şekillendiriyorum.
Şekli anlıyorum da o yüzü gözü yaparken nasıl o zor iş.
Şimdi biraz minik kızımızda yapacağız. Bir burun ağız çıkaracağız. Orada görürsünüz siz de. Şöyle elbisemizi giydiriyoruz.
Ne kadar fark ediyor? Bir tane pastayı böyle dümdüz yapsanız, üstüne şeker hamuruyla olduğu gibi mesela kıpkırmızı kaplasanız, üstüne de kendi çocuğunuzun böyle bir figürünü yani aşağı yukarı benzese yeter.
Biraz uzun oldu.
Pastalar ne kadar pahalı biliyorsunuzdur.
Evet, pastalar ama
Özellikle de figürlü pastalar inanılmaz pahalı.
evet, ama hep emek Pelin Hanım. Hep emek yani gerçekten.
Ay size laf atmış gibi oldu. Yok yok size var.
Yok yok, pahalı, doğru, haklısınız mesela.
<laughs>
<laughs> Bazen öyle bir oluyor, çok açık konuşayım. Eşime diyorum işte bak bu pasta, yaptığım pasta bak bu bu kadar diyorum. Ya nasıl yani, böyle o bile şaşırıyor yani, biz bile. Ama öyle gerçekten emek yani, bayağı el işçiliği. Bir figürle bir gün boyunca uğraştığımda olabiliyor.
Ha.
Şöyle cici pembiş.
Erkekler arabalarını çok sever. Belki eşinize, ne bileyim arkadaşınıza, babanıza bir sürpriz yapmak istersiniz. Onun arabasının renginde bir benzerini normal bir pastanın, sıradan bir pastanın üzerine yerleştirebilirsiniz.
Evet evet. Tabii tabii, arabası. Kim işte hobi pastaları oluyor daha çok. Mesela neyi seviyor? Sevgilisine diyelim hani yaptıracak.
Ha.
Neden hoşlanıyor diye hep ona göre onları tasarlıyoruz. Arabasını, inşaatçıysa inşaat mühendisi diyelim hani inşaat malzemelerini. Çok farklı şekilde tasarım pastalar yapıyoruz. Hep de böyle farklı gelsin istiyorum Pelin Hanım. Hep böyle farklı çalışmalar yapayım. Hep böyle aynı sıradan böyle zevk vermiyor.
Size fotoğraflarını yollayan, bizi çiz yap diyen oluyor mu?
Tabii tabii. Öyle siparişler de alıyorum. Aynı sizin figürünüz gibi benzetme figürler de yapıyorum. Eşimi yaptım mesela.
Aa, çok romantik. <laughs>
Romantik. <laughs>
Tabii çocuklarda bakayım bu Hello Kitty mi arkadan göre? Aa, Hello Kitty.
Evet, o Hello Kitty.
Çocuğunuzun sevdiği figürü yapabilirsiniz.
Evet.
Ama siz aşmışsınız. Şu yemekler çok güzel yapmışsınız. Sizin çizim yeteneğiniz var mıydı?
Evet, resmi çok seviyordum. Ben Trabzon'da kendim tek başıma lisedeyken resim sergisi açmıştım. Ben resmi çok seviyorum. Zaten figürde de başarılı olan mesela öğrencilerim geliyor. İlk sorum resmin nasıl? Resim iyi olursa figürde de başarılı olabiliyor. Çünkü resimde böyle bakabiliyor olmak, görebiliyor olmak. Mesela bazen biz yarışmalara katılıyoruz. Orada böyle sürekli bakmaktan böyle gözümüz artık görmüyor. Bir kol, bir bacak, oran orantı çok önemli figürlerde.
Hmm.
Eşimi çağırıyorum hemen sağ olsun. Normalde hayatta beceremez ama <laughs> böyle görsel olarak bana çok yardımcı olur kendileri.
Geçen gün seyircilerimiz biliyordur belki, misafirim var diye bizde bir yemek programı var.
Tam böyle yayından önce gördüm. Orada bir pasta yaptılar. Böyle tek katlı genişçene bir pasta. Üstünde silme gül. Şimdi sizin o şeyleri görünce krem pasta bildiğiniz pasta.
Kremadan mı? Hı hı, evet.
Herhalde üstünü de şeker hamuruyla kapladılar. Ben tabii üstün <laughs> becerilerimle bu <laughs> konudaki yorumlamayayım yani daha iyi bilirsiniz de.
Evet. Çok çeşitleri var Pelin Hanım. O kadar çeşitli.
Üstünü de o yüzden ben çiçeği mesela merak ediyorum. Yani bir gül deseni nasıl yapılır? O kolay çünkü.
Şimdi,
Böyle koyuyorsunuz pastanın üzerine her tarafına gülü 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 dizdiniz mi sanki gül bahçesi gibi harika bir pasta olur.
evet.
Onu gösterir misiniz bize gülü?
Gülü, çiçeği bir günde gül çiçek yapalım.
Ya da herhangi bir çiçeği.
Yani o çiçek türü, o tarz.
<laughs> Olur.
<laughs> Çünkü o çiçek de bayağı şey, bayağı o da zaman alıyor.
<laughs> Bir daha çağır istediğini yapayım diye. Tamam.
Çünkü kuruması gerekiyor. Boyamak için yaprakların kuruması gerekiyor. Bugün ama boyayacağız. Pasta boyayacağız. O gülleri bugün boyamasını yapacağız. Şöyle elbisesini yaptım.
Oğluma yaptığım doğum günü pastası ilk yapımım diye yazmış.
Aa,
İlk kez yaptı, nasıl buldu acaba diyor. <laughs>
güzel. İlk kez yapıyorsa çok iyi.
İlk kez için çok iyi.
Evet evet. Biraz daha böyle yüz detayı verebilir.
Ha gayret.
Evet, gayet iyi. Çok iyi. Teknik olarak güzel. Teknik kullanmaya çalışmış. Gayet iyi. Eline sağlık <laughs> kimse.
Benim monitörüm gitti arkadaşlar.
Evet, şimdi yüz...
Şeker hamurlarını neyle yapıştırıyor? Suyla yapışır mı? Özel yapıştırıcısı mı var?
Evet, özel yapıştırıcısı var. Tylose diye gıda yapıştırıcısı kullanıyoruz. Mesela şu kadar suya, yok Tylose marka değil, gıda yapıştırıcısının ismi.
Marka mı verdiniz şu an? Değil. Hı.
Tabii onun markaları var, vermiyoruz marka. Böyle bu kadar suya diyelim, bu kadar küçük bir şeye böyle bir cimdik tuz atarmış gibi toz halindedir. Atıyoruz, karıştırıyoruz. Daha sonra böyle jel halinde oluyor. Bununla birlikte yapıştırıyorum.
Güzel.
Böyle hamurumuzu aldık, yuvarlıyoruz. Şimdi yüz yapacağız Pelin Hanım.
Hı.
<laughs> Şöyle öncelikle,
Bunu bitirdikten sonra pastanın üzerine koyduğunuzda orada duruyor mu? Onu da mı yapıştırıyorsunuz?
evet, onu çöp şişlerimizle yapıştırıyoruz, destekliyoruz.
Hı.
Böyle takıyoruz, yoksa sağa sola
Ama yine de strafor kadar kuvvetli mi pasta? İyi tutuyor mu?
pasta, evet, yani o kadar tutmuyor işte, strafor altına kullanırsan çok iyi tutuyor.
O pastanın üzerinde gördüklerimiz aslında içinde strafor mu var?
Figürün altında. Yok, hayır, normal pasta.
Ha, evet, tamam.
Pasta ama şey için diyorum, figürü direkt böyle alıp pastanın üzerine koyarsak orada pastayı ezebilir.
Tamam.
Yani straforla birlikte, straforu da pastanın konseptine uygun kapladıktan sonra bu şekilde alttan da çöp şişle birlikte batırıp yerleştirince hem pastaya baskı yapmaz, pastayı çökertmez.
Tamam, doğru söyledim. Yani aslında straforun çevresinde bir pasta var.
Ha, evet evet. Ha, evet evet.
Yoksa pastanın üzerinde figür yok.
Evet evet. Yok.
Tamam. Yani yine straforun üzerinde.
Evet evet. Evet evet, aynen.
Böyle taylosluyoruz. Gıda yapıştırıcımızı kullanıyoruz.
Bir de galiba bizim pasta zannettiğimiz şeyler gerçek pasta değilmiş. Sonradan çünkü dilim dilim dağıtıyorlar. O pastayı kesmemiş oluyorlar. O görüntüde pasta.
Evet evet. Düğünlerde, nişanlarda da çokça kullanılıyor maket pasta.
Ha.
Herkes tabii bilmeyenler <laughs> pasta olarak düşünüyor. Maket pasta da çok kullanılıyor. Organizasyoncular daha çok kullanıyor.
Orada en tepedeki mi gerçek pasta?
En tepedekini yapıyorlar.
O kat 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 kat.
Evet, en tepedekini yapıyorlar. Oradan kesiyorlar işte.
Damatla gelin yiyor bir lokma. Devamı içeride.
Evet. İçeride dilim pasta olarak servis ediliyor. Ama çok keyifli Pelin Hanım. Gerçekten işimiz çok keyifli. Ben çok keyif alıyorum. Mesela iki çocuktan sonra böyle evde artık vakit geçmiyordu. Bir de ben böyle çalışmaya alışığım 10 senelik bir iş hayatından sonra evde bayağı böyle sıkılmaya başlamıştım. Ne yapayım, ne yapayım diye. Şimdi böyle akşam oluyor saat 9-10 çocukları yatırıyorum. Alıyorum çayımı kahvemi. Oturuyorum böyle figür çalışıyorum. Yani resmen terapi gibi böyle.
Hı hı.
Çok keyifli.
En çok ne istiyorlar sizden?
En çok şu zamanlarda figürler bayağı sizinki gibi benzetme figürler istiyorlar. Yani çizgi film karakterleri. Çocuklar artık yani çocuklar da biliyor. Benimkiler zaten her pasta böyle teslim ederken anne biz bundan <laughs> istiyoruz.
Hı.
Hepsinden istiyorlar. Çocuklar çok artık onlar da biliyor. Şöyle bir tatlış kızımız.
Şeker hamuruyla yapılan figür ne kadar kalabilir?
Şeker hamuruyla yapılan figür 2 yıl, yani çok rahat 2 yıl kalabilir ama güneş görmeyecek Pelin Hanım. Güneş görünce solabilir, rengi solabilir. Yoksa yani şu şekline, görüntüsüne hiçbir şey olmuyor. Mesela bu çalışmam benim 1 yıllık.
Hı hı. Bak pastalarını gönderiyorlar. Burada da dinozor yapmış.
Güzel, ilkse iyi. İlkse iyi.
X'e iyi.
<laughs>
<laughs> Kaç puan?
Şimdi biz eğitimler de veriyoruz.
Diyor ki benim resim yeteneğim var. Pasta yapmayı da çok seviyorum.
Çok iyi.
Acaba evde ilk nasıl başlamam gerekiyor?
Çok güzel. İlk nasıl başlamanız gerekiyor? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Pelin Hanım. Şimdi hani kendini öğrenci mi yönlendiriyor gibi düşünülmesin. Şöyle ben mesela ilk pasta yaptığımda baktım ki ne var yani. Hani çokça pastacı da var. Yani farklı olması lazım, iyi olması lazım diye düşündüm ben. Mesela herkes şimdi benden pastanelerde danışmanlık bile isteyenler oluyor. Hatta soruyorlar işte hani yaptığım işlerden dolayı kaç yıldır bu sektörün içindesiniz? Sanıyorlar 10 yıl falan böyle hani geçmişim çok uzun yıllar değil. 2,5-3 yıl olacak Mart ayında. Ama ilk başta ben pastacılık eğitimlerimi aldım. Pasta, figür, çiçek, 3 eğitimi alarak başladım. Yani o hani doğruyu bulmak için harcadığım zaman, harcayacağım zamanı direkt gelişime harcadım.
Aa, cami yapmış.
Artık
Cami mi? Neresi burası?
Bakayım.
Cami gibi tabii ki de.
Evet.
Çok tanıdık geldi de. Yazsın nereye? Bir dakika, bir yeni mesajlar geliyor. Ha. Netleyelim, evet. Vallahi bravo. İnsanlar çok yetenekli. Seyircimiz öyle.
Evet evet, çok yetenekli gerçekten bayanlarımız var Pelin Hanım. Yani ilk etapta eğitimlerini alsınlar.
Gök medreseye benzettim de onun için.
Eğitim aldıktan sonra yani zamanlarını hem kaybetmezler.
Oldu sana yapmış.
Zamanlarını
Bak. Nasıl? Güzel.
güzel.
Hiç o kadar da <laughs> yarım ağızlı güzeldir.
Yok, güzel.
Güzel, vallahi güzel.
İlk etapta olanlara göre güzel gerçekten.
Kesinlikle güzel.
Yani belli eğitimsiz o çalışmalar ama güzel gerçekten.
12 yaşındaki kızım yaptı. Yok artık.
Aa,
Yok artık.
çok iyi. Harika. Ya çocuklar gerçekten çok yetenekli çocuklarımız var.
Yeteneği olan nasıl küçücük yaşında kendini belli ediyor?
Onları belli ediyor. Evet Pelin Hanım. Benim 3,5 yaşındaki kızım bazen alıyor hamuru, böyle farklı bir şeyler yapıyor. Yani onun yaşına göre çiçekleri böyle papatyaları papatya gibi bir araya getiriyor. Ben de şaşırıyorum. Ama onları hiç böyle kör etmemek lazım Pelin Hanım. Değerlendirmek lazım.
Yüz mü yapıyorsunuz?
Evet, yüz yapıyorum.
Tamam. Bir taraftan yapın, bir taraftan da anlatın.
Tamam. Eğitimlerimi aldım işte Pelin Hanım. Ondan sonra yüzü önce yüzümüzü yuvarladık.
Yüzü nasıl yapıyorsunuz?
Daha sonra serçe parmağımla göz çukuru verdim. Daha sonra burun için böyle burunu hamurdan çıkardım. Burun deliklerini açtım. Daha sonra burun kanatlarını verdim. Bu şekilde burun kanatları. Şu şekilde. Daha sonra orantı çok önemli.
Ne güzel burun yaptınız.
Evet. Şimdi.
Önce göz çukurlarını açıyorsunuz.
Evet. Daha sonra iki serçe parmağımla birlikte hamuru öne doğru çektim.
Sonra öne... Ha.
Hem alttan hem üstten burnu çıkardım. Daha sonra bu aparatımla birlikte burun deliklerini açtım. Sonra burun kanatlarını verdim. Bu şekilde. Daha sonra
Ağız çok güzel oldu.
ağız daha olacak. Hatta bu burunla çenenin tam ortasından ağzı kesiyoruz. Figürde bile orantıya dikkat ediyoruz. İnsan anatomisi çok önemli. Özellikle yarışmalarda falan.
Benim gördüğümü göremiyor seyirci şu anda.
Değil mi? Öyle mi?
Ne yapmamız lazım?
Şöyle göstereyim mi?
Şimdi bak şöyle yapalım. İsterseniz şöyle koyun onu. Kamerada yakın girsin.
Tamam.
Çok güzel oluyor çünkü.
Şöyle yukarıya doğru dudağı kaldırıyorum. Sonra alt dudağı yapıyorum.
İfade veriyorsunuz resmen.
Evet, güldürelim. Bakın.
<laughs>
Şu dudak izini verelim.
Bu şekilde. Şimdi gözleri için beyaz hamurumuzu alalım. Şimdi göz boşluğu için hafif içe doğru bastırıyorum. Şöyle küçük hamurlar alıyorum. Koyuyorum Pelin Hanım. Tayloslamıyorum çünkü hamur zaten elimle yumuşatıyorum.
Ne demek o?
Taylos gıda yapıştırıcısıyla yapıştırmıyorum çünkü cıvık cıvık olur, şekil veremem.
Ha.
Hamuru yumuşatıyorum. Bu şekilde de çok kolay şekil verebiliyoruz.
Yüzü çok güzel oldu.
Şimdi göz mavisini koyalım. Eşit olmasına dikkat ediyoruz. Bu göz beyazını, göz mavisini. Yani bu biraz daha küçük oldu mesela.
Hmm.
Oran orantı çok önemli Pelin Hanım. Mesela hani benzetme figürler yaparken de mesela şu göz ve burun arasındaki mesafe.
Şu anda daha dikkat ettim kızın suratına. Çok güzel yapmışsınız. Bak o yaptığı böyle olacak. Böyle.
Evet.
Bunun gibi olacak.
Böyle mavi yerleştiriyorum.
Böyle olacak dedim. Hah, bak böyle. Bak bak kızın gözlerine yakın girsenize.
Böyle tatlış kızımız.
Çok güzel yapmışsınız yüzünü. Hah. Nefis bir şey, baksana şuna. Şu küçük parmağıyla, ben de sizden öğrendiğimi öğretiyorum. Şu küçük parmağıyla şöyle şöyle yaptı.
Evet.
Gözlerini öyle, sonra burnunu böyle öne itti. Alttan da kaldırdı şöyle. Burun deliklerini ve hemen altında da küçük bir çizik attı ağzına. Hafif de dudak yaptı. Şimdi gözlerdeyiz. Nasıl güzel özetledim mi?
Evet, çok iyi gerçekten. Bayağı anlamışsınız. Hatta bir gün figür yapalım sizinle birlikte böyle.
Gök Medrese'ymiş hakikaten, Sivas'mış az önce yaptığı. Gök Medrese yeni tadilattan çıktı çıkıyor diye hatırlıyorum.
Değişik şeyleri seviyorum dediniz ya.
Evet, farklı tasarımlar.
Bir hanım seyircimiz de makyaj malzemeleri yapmış böyle.
Evet, bu böyle kokoş müşterilerimize yapıyoruz bu pastayı.
Ay şöyle şunu da koyayım.
Evet. Makyaj malzemeleri. İşte kişisel özelliklere göre tasarlanıyor pastalar Pelin Hanım.
Yağmur Hanım demiş ki Ankara'dan. Ben de evde denemek istiyorum ama hamuru nasıl yapacağım konusunda ve gıda boyasını nereden bulacağım konusunda bilgim yok, yardımcı olur musunuz?
Tabii ki. Hamur ya bütün pasta malzemecilerinde var artık şeker hamuru. Yani yapmasına gerek yok, artık kimse hamur yapmıyor. Gıda boyaları da bütün artık pasta malzemecilerinde her şeye ulaşabiliyoruz. Önceden mesela yurt dışından hep getiriyorlarmış.
Pasta malzemecilerin neresi oluyor? Ne oluyor?
Yani sırf sadece pasta malzemeleri, parti malzemeleri satan yerler.
İstanbul'da Eminönü mü?
Eminönü artık her yerde artık yani bütün semtlerde dahi var Pelin Hanım.
Her ilde var. Benim hiç işim düşmediği için bilmiyorum. Pasta olunca pastane.
Yani çok kolay ulaşabiliyoruz.
Ama demek ki pasta malzemeleri satan yerler varmış orada.
Evet evet, sadece pasta malzemesi satan yerler var. Artık bayanlarımız gerçekten çok becerikli. Organizasyonlarını bile kendileri yapıyor.
Hı-hı.
Pastalarını kendileri yapıyor. Şöyle şimdi kipriklerini boyuyorum.
Siz bize bir dahakine ne yapın biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Böyle dağıtıyorlar ya, kurabiyeler oluyor. Yine özel zamanlarda.
Evet, mevlüt falan.
Ay çok güzel gözüküyor bak şu anda.
O tarz.
Hakikaten çok güzel. Bir şey kapatıyor onu, alacağım ama. Hangisi? Kendi elime.
Elim mi?
Bak bak. Bir poşet gördüm az önce sanki. Hah.
Şöyle çekeyim.
Çek onu. Ay çok güzel oluyor.
Şöyle.
Bak. Yok burada siyah. Ha şöyle.
Evet, görünüyor.
Evet.
Kaşlarını yapalım.
Merhaba. Çok tatlı.
Evet.
Ha onu diyecektim. Hani var ya böyle kurabiyeler üstünde işte harf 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 harf. O herhalde uyduru. İşte kalp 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 kalp.
Ha evet, kremalı.
Ha krem.
Kremalı kurabiye.
Yok yok kremalı değil. Şöyle oluyor ya.
Top top böyle kurabiye.
Ha normal harfler oluyor, çiçekler oluyor, figürler oluyor.
Hı hı, evet evet.
Öyle bir şey yapsanız da o kolaymış gibi geldi bana.
Kolay yapabiliriz.
Tamam, sizin için çok kolay. Biz de evde yapabilelim.
Hı. Evet evet, tamam.
Bunu her yiğit yapamaz.
Olabilir. Yapılır Pelin Hanım. Bu basit seviye. Bunu herkes yapabilir. Ama tabii ileri aşamalar biraz zorlayabilir. Şöyle gözüne pırıltı da verelim. Şimdi beyazdan göz pırıltısı verelim. Şöyle bir noktanın bile o kadar ifadeye değişikliği oluyor ki Pelin Hanım. Mesela bakın. Noktasız ve noktalı. Çok fark ediyor.
Harika pastalar geliyor. 10 yaşındaki kızım yaptı. Hangisini? Baykuşu. Değildir.
Aa, ne güzel.
Ben mi yanlış görüyorum? Bunu 10 yaşında yapabilir mi?
Yo, yapabilir, yapabilir Pelin Hanım. Evet, bunlar mesela yuvarlak, yuvarlak yuvarlak kalıplardan hamurları çıkarıyor, yapıştırıyor üst üste.
Aferin sana minik kız.
Ne güzel.
Kolay mı bu?
Kolay. Çok güzel de yapmış. Ellerine sağlık. Evet.
Çok güzel yapmış.
Çok kolay. Yani böyle olmayacak işler değil Pelin Hanım, gerçekten. Çok rahat yapılabilir. Ama yetenekliymiş de.
Ha, bir ara şunlar pek modaydı. Üstüne Barbie'yi yerleştiriyorsun da bebeğini, altına eteğini bol bol bol. Hah. Bir ara bunlar modaydı.
Evet.
Bütün küçük kızların doğum günlerinde bu pastalardan görüyorduk.
Şimdi ellerini yapıyorum.
Oo, bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Bak bu çok mesela akıllıca ne yapmış? Normal pastanın üzerine şeker hamurunu yaymış. Üzerine de bir pist gibi bir şey yapmış. Üstüne de arabaları koymuş. Yani şeker hamurundan yapmasanız bile gerçek oyuncaklardan yapabilirsiniz.
Evet.
Güzel bir fikir.
Çok güzel. Evet. Güzel tasarlamış.
Bravo.
Tasarımını güzel düşünmüş.
Hmm.
Dudaklarını boyuyoruz.
Aa. <laughs> Neyle boyuyoruz?
Gıda boyası, böyle simli bir boya tercih ettim. Şöyle hafif yanaklarına bir hoşluk katalım. Şöyle. Elimle de yumuşatayım. Şöyle. Allık gibi.
Hı hı.
Bu şekilde. Tamam. Çubuğumuzu taylosluyoruz. Gıda yapıştırıcısı az önce sormuştular. Böyle. Şöyle tekrar güldürelim.
Bir Keloğlan yaptık sizler için. Desek evet. Olmadı. Hayır, saçını da yapacağız. Saçı da olduğunda böyle bir minik kıza dönüşmüş olacak. Şuradakileri de göstermek istiyorum sevgili seyircilerimize.
Ne kadar yaratıcı olduğunu da görün diye. Bunların, şunun kıyafetinin güzelliği. Bak buraya getireyim de rahat çekin. Bak şunun kıyafetinin güzelliğine bakar mısınız? Resmen sanat. Gördünüz mü? Kızılderililer hepsi harika. O zaman sözleşiyoruz. Bir dahakine o kurabiyelerden sizin için çok basit olabilir.
Hı hı.
Ama ben seyircimizin de evde adapte edebileceği, yapabileceği bir şeyleri de...
Bu arada çok moda.
Hah, evet, evet.
Evet, çok yapılıyor.
Doğum günlerinde de yapılabilir. Ne bileyim ben altın gününde de yapılabilir.
Tabii. Evet.
Hatta bir tanesini şey yapalım böyle. Kurabiyenin üzerine altın figürlü yapalım.
Olur.
<laughs> Çeyreği yapıştır <laughs> üzerine.
Hı hı.
Ve gülü. Ne yapıyoruz gülü bir dahakine mi? Bir dahakine yapalım. Tamam, sıkıştırmayalım. Tuğba Hanımcığım çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum.
Var mı Instagram'ınız?
Evet, Instagram'ım Tute Butik Pasta.
Tamam. Ben o zaman size etiketlerim. Orada da seyircilerimiz sizin yaptıklarınızı daha detaylı görürler.
Tamam.
Faydalanırlar. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Trabzon'a da buradan çok selam.